Kıymetli dostlar, biliyorsunuz kış geldi, havalar soğumaya başladı ve köylerde artık çamur, arazilerde çamur kendini göstermeye başladı. Efendim bu bir dezavantaj olduğu için kış gelmeden arazilere halen daha çıkabilme imkanımız var iken coğrafyada bir gezelim dedik. Bugün çok önemli bir yerdeyiz. Bir kültürün eşiğindeyiz aslında. Eğirdir Bağıllı Köyü ile yine Yuvalı Köyü'ne bağlı olan Yerliler Mahallesi'nin arasında Bağıllı Köyü'ne aşağı yukarı bir 6-7 kilometre mesafede bir göç yolundayız. Çataloluklar denilen bir mevkideyiz. Hemen karşımdan Antalya üzerinden gelen yörükler, Ayvalıpınar üzerinden kervan yolu, aynı zamanda dağ patika yolu, develerle, atlarla, eşeklerle geldikleri yol. Hemen arkamdan yine Asak Harmanı üzerinden döşeme geçidinden geçerek yaylamaya, Anamas yaylalarına gittikleri yol üzerindeyiz. Efendim bu yolun şu anki bulunduğum yerin önemi ise göç yolu üzerinde yörüklerin defin yaptıkları bir mezarlığın bulunması. Burada bir mezarlık var. Ancak 70 senelik, 50 senelik, 100 senelik mezarların yanı sıra çok eski şahideleri gömülmüş vaziyette eski mezarları da burada yine görebiliyorum. Tabii buradaki soru şu. Evet, göç yolu üzerinde sadece yörükler mi defin cenazelerini koyuyorlardı buraya? Yoksa daha evvelden bir köy vardı ve o köyün burası mezarlığı idi. Bu mezarlık olduğu için köy daha sonra kalktığından dolayı yörükler nasıl olsa burası mezarlık, biz de cenazemizi buraya gömelim mi demişler idi acaba diye düşündük. Tabii böyle olabilmesi için arşiv kayıtlarında, tahrir defterlerinde bu civarda bir köy aramamız lazımdı. Ancak bizim bu civarda gördüğümüz bir tane köy var, Aksak Köyü. O köyümüzün de bugünkü Asak Harmanı olarak zaten adlandırılan bölgenin Dulup Dağı'nın eteğinde hemen şimdiki Karaköy denilen Mera'nın bir nevi güneyinde olduğunu düşünüyoruz. Çünkü oradaki köyden buraya mezar getirilme imkanı çok zor. Aksak'ın çok eski bir köy olduğunu biliyoruz. Ancak tabii Aksak'ın mezarlığının nerede olduğunu bilmiyoruz. Evet, Aksak burada olabilir mi? Tabii ki. Bu da ihtimal dahilinde. Çoğu kişi, yöredeki halk burayı yörük mezarı olarak biliyor ki, çünkü yörükleri şimdi mezarlığı gezince göreceksiniz. Yörüklerin defin koyduğu, cenaze koyduğu bir yer. Ancak daha öncesinde bir köy müydü değil miydi bilmiyoruz. Mezarlığı bir gezelim, bir bakalım. Çünkü kış giriyor, artık coğrafyalar çok zor. Zaten çamurdan zor şartlarda çıktık, geldik buraya. Bakalım mezarlık bize nasıl bir tarih verecek, neler anlatacak, gezmiş olalım.
Aman içerimden çıkmaz da yine o güzelin sızısı, nedim sızısı. Hele içerimden çıkmaz da yine o güzelin sızısı. Tam asırımıza vukuf oldu da nedim onun küçük bacısı. Hele giyinmiş, tama giyinmiş, kuşanmış da gene bugün olmuş barak yolcusu, barak, barak yolcusu. Aman at üstünde giderken de göz eder. Diller konuşmaz da göz yaşları söz eder.
Evet, şu anda bulunduğumuz alan bir mezarlık. Burası çok eski bir mezarlık. Yörük mezarlığı. Antalya üzerinden gelen yine Aksu taraflarına, Aksu yaylalarına giden Yörüklerin mezarlığı. Bakın şu görmüş olduğunuz taş etrafında zaten mezarı belli ediyor. Bu yine başında ve şahideleri mevcut.
Aslında şu an fark edilmiyor ancak burası şu an üzerinde gezdiğimiz alan dahi tamamen büyük, çok eski bir mezarlık. Yani Yörüklerin göç yolu üzerinde olan bir yol olduğu için yolda vefat edenleri, çünkü bu göçler kolay göçler değildi. Ve yine şurada kaldırılmış bir mezar gördüğümüz gibi Recepli Yörüğünden Molla Mustafa demiş. Evet. Şu bulunduğumuz alanlar, bakın mezara ağaç dikilmiş ve bu ağaç şu an büyümüş. Tabi bunlar hani takribi 50-100 senelik, şu düzleşmiş ama mezar görüntüsü kaybolmuş. Yalnız etrafında daire şeklinde taşlarla göçer mezarları bunlar belli. Ancak daha da gömülmüş. Dolayısıyla aradan geçen zaman zarfındaki toprak hareketlerinden, değişiminden dolayı çok sayıda göçmüş, kaybolmuş mezarlar da var. Bakın şurası şu anki izlediğimiz yer yine bir mezar. Ağaç dikilmiş ve bu ağaç şu an kocaman olmuş. Yine şöyle göstermeye çalışalım. Şurası da bir mezar. Şu ağacın olduğu yer yine bir mezar. Taşları dikkatli bakıldığında görünebiliyor. Evet, bir tarih. Bulunduğumuz yer Eğirdir Bağıllı Köyü ile Direskene Yuvalı Köyü'ne bağlı olan Yeliler Mahallesi'nin arasında bir bölge. Bağıllı Köyü'ne yaklaşık bir 5 kilometre kadar mesafede olan bir bölge. Çataloluklar denilen adlandırılan bir bölgedeyiz. Tabi mezarlığın olması bize acaba bir yerleşim yeri var mıydı diye düşündürse de burada biz arşiv kayıtlarındaki defterlerde bir köy ismi rastlamadık. Sadece rastladığımız bir köy adı var. O köyde Aksak, Aksak köyünün de Karasubaşı köyü, yani Yılanlı ile Bağıllı arasında bulunan bugünkü Karaköy olarak tabir edilen bölgede var olan Karasubaşı köyünün hemen yanı başında olan bir köy olarak biliyoruz. Öyle yazıldığı için şu anki mezarlıkta bakın şöyle. Tabii yeni döneme kadar zaten Yörükler defnedildiği için Yörük mezarı olarak biliniyor. Bakın şurada yine Hacı Müdür'ün kardeşi Mustafa Yılmaz 1936, Meryem Yılmaz.
Bunlar kaldırılmış tabii, kaldırılmayan mezarlar da çok. Tabii bunların çoğu da eskidir. Şöyle bakın. Yine kaldırılmış bir mezar. Ümmüşen Küçük Güçlü 1930 tarihli vefatı. Ama şu görmüş olduğunuz, izlediğiniz mezarlar oldukça eski. Bakın şurası komple şu anda mezar. Şöyle hafif bir tepecik oluşmuş. Aslında bu tepecik üzerindeymiş mezarlar. Ve oldukça çok sayıda mezar var. Ve yine bakın şurada enteresan bir mezar taşı. Şunu özellikle göstermek istiyorum. Bu mezar taşı, şöyle bakalım, Gebizli Yörüklerine ait bir mezar taşı. Evet. Bu taş, şu görmüş olduğunuz taş. Şöyle dikkatli bakalım, şu şekillere bakın. Bu taş zaten buraya sonradan gelmiş. Yani kişi vefat ettiğinde muhtemelen ertesi sene bu taşı getirmişler. Gebizli Yörüklerin kullandığı şekilleri içeren bir mezar taşı. Tabii gömülmüş, belki altında yine güneş şeklinde bir işaret de görebilirdik. Bu tarafında bir şey görünmüyor ama taş Gebizli Yörüklerine ait bir mezar taşı.
İşte böyle bir tarihti, böyle bir coğrafya idi bizim coğrafyamız. Mezarlıklara değer vereceğiz. Göç yollarına değer vereceğiz. Tarihimize sahip çıkacağız. En azından buralar düzlenip tarla olup gitmesin. Buraların ne olduğunu çocuklarımıza anlatalım, gençlerimize anlatalım. Nasıl bir kültür olduğunu, nasıl bir tarihe sahip olduğumuzu, bu coğrafyanın önemini anlatalım. Çünkü her yerde Yörükler yoktu. Her yerde göçer halk yoktu. Her yerde Oğuz Türkmenleri böyle yollardan geçip yaylamaya, bir kültüre imza atmış o büyükler olmuyordu. Bu yüzden kıymetini bilelim tarihimizin, köylerimizin. Efendim esen kalın.